Bambaşka bir yere doğru dönüştü. İran çok büyük bir özgürleşme yaşıyor. İran tam söylediğim tarihlerde bir değişim dönüşüm döneminin içine girdi. Bir sürü Arap ülkeleri. Ya dünya değişiyor. Çünkü yani astrolojik olarak mesela herkes devamlı şey diyor. İşte kötüye gidiyoruz, kötüye gidiyoruz. Hayır, kötüye gitmiyoruz. Astrolojik olarak bir kere şimdi yugalar var. Tamam, astrolojik döngüler, siklus. Tamam mı? Binlerce yıllık bir dönemden bahsediyorum. Bir ışığın en yüksek olduğu nokta var, bir en karanlık olan nokta var. Bunu senin o zaman programında söylemiştim. Ve biz birkaç bin yıl önce en karanlık noktadaydık. Yani sevginin, teknolojinin, bilincin en düşük olduğu nokta.
Ne zaman? Birkaç yıl?
1000 yıl önce.
Ha, bir yıl.
Yani birkaç bin yıl önce. Ama biz oradan çıktık, şu an ışığa doğru gidiyoruz. Işık da bilginin, bilincin, teknolojinin hepsinin en yüksek olduğu nokta. O yüzden ben mesela işte kanserin mesela ilacı bulunacak dedim. Bak şu an mesela çıktı. Ya Covid dönemi mesela oldu. Herkes dedi ki bundan sonra böyle 10 yıl boyunca böyle bilmem ne böyle. Ben dedim ki hayır. 2020'nin Eylül ile 2020 Aralık arasında aşı bulunacak. 2022'nin Nisan'dan sonra rahatlayacak. 2023'ün Ocağından sonra domuz gribi gibi olacak dedim. Oldu dediğim oldu.
Ne oldu?
Hiç kimse mesela beni tebrik etmedi.
Hiç yaranamadım.